Selamlar arkadaşlar. 2024 yılı harcamalarımıza bir bakalım diye umut ediyoruz. Şimdi tabii ki bu 2024 yılı harcamalarımızı biz kayıt altına almadık. Ancak şuraya kaydettik. Toplam harcamayı kaydettik. Aslında bizim 2024 yılında ortalama harcamamız arkadaşlar 37.000 TL oldu. Yani biz iki tane asgari ücret alsak da o parayı yetiremeyecekmişiz. Yani 17.000 liradan 17 çarpı 2 34.000. Evet, 37.000 lira biz 37.100 gibi her ay harcamışız ortalama şu rakam toplam harcama. Ne kadar? 2024'ün Mart ayından Aralık ayına kadar 10 aylık sürede ortalama her ay ben 37.000 lira harcamışım arkadaşlar. Neyse. Aralık ayını vermedik galiba. Ocak ayına verelim direkt. Bu ayın Ocak ayındaki harcamalarımıza bakalım. Kredi kartlarının bir tanesinde 14.000, bir tanesinde 5.000, bir tanesinde 15.000 var arkadaşlar. Ek harcamalar var burada. 26.400 lira. Faturalar 2.900 lira. Yol ücreti 3.300 lira yazmışık. Toplam harcama 67.732. Evet. İşte 2025 yılı ne oldu böyle? Ne oldu da böyle bir harcama oldu? Yani 43'lü rakam, 44'lü rakamlar, 30'lu rakamlardan çıktık da 67'li rakamı nasıl gittik? Şimdi biz şöyle söyleyelim. Bir de bu oran vardı bizim için. Şu oranı 63'e getirmemiz gerekiyordu. Hedef 66 idi. Biz 66'ya getirmek yerine 38'e çektik. Bu da kötü oldu bizim. Bu oran bizim nakit akış oranımız arkadaşlar. 66 olursa çok iyi bir nakit akışı demek. Eğer düşerse 66'dan aşağı doğru nakit akışı kötü demek. Mesela burada kötüymüş. Yani burada da kötü. Bunun nedeni var arkadaşlar. Onu söyleyeceğim. Yani biz yapmamamız gereken harcamaları yapmaya başladık. Onun için oldu. Örnek veriyorum, Aralık ayında eşime cep telefonu aldık. Normalde bunu yapmamamız gerekiyordu. Eğer biz şöyle bir şey yaparsak, onu çıkartırsam ben o cep telefonunu, bakın şurada toplam harcama eksi 14.000 lira cep telefonu aldık. Gördünüz mü? Aslında biz Aralık ayında 30.000 lira harcamışık ama cep telefonunu ekleyince öyle bir sıkıntı oluştu. Ocak ayında da şöyle bir şey 67.000 gözüküyor ama eksi ekstra harcamalar var. Tatile gittik. 13.000 lira arkadaşım. 13.000 lira. Eksi 25.000 lira daha giriyor.
Evet, yine 30 binde kalmış. Yani 25 bin lira çocuğumuzu dershaneye yazdırdık. 25 bin lira onun ödemesi var. 13 bin lira da tatile gittik. Bir ay önce de burada bir cep telefonu masrafı var. Bunlar arkadaşlar aslında olsa da olur, olmasa da olur. Dolayısıyla aslında bizim temel hayatımızı sürdürebilmemiz için 30 bin lira gibi bir rakamda halen devam ediyoruz. Yani ayda biz 30 bin lira harcıyoruz. Onun üzerine lükse giriyor artık. Şu önümüzdeki ayda yani bizim hedefimiz 66 arkadaşlar. Ama 66'dan biz gitmek yerine 38'e düştük. Yani 50'nin üstü hadi kabul edilebilir de 38 kabul edilebilir bir şey değil. Önümüzdeki Şubat ayından itibaren bunu düzelteceğiz mi? Düzelteceğiz. Artık 66 hedefe doğru gideceğiz arkadaşlar. Niye? Öyle absürt yatırımlar yapmayacağız. Absürt harcamalar yapmayacağız artık. Burada iki kere yaptık bunu. Yani iki kere de değil. Bir cep telefonu, bir tatil, bir dershane. Yani 2-3 kere böyle absürt harcamalar yaptık. Bu da nakit akışımızı bozuyor arkadaşlar. Sürekli bize nakit akışı gelmesi gerekiyor. Her ay nakit gelmesi gerekiyor. O nakiti yatırımı yaparsın, yatırımdan da kaybedebilirsin. O çok önemli değil ama o nakit akışı gelmesi gerekiyor. Şimdi bu nakit akışlarımızın tutarları bu. 46, bu ay 40 kalmış nakit akışı öyle gözüküyor. 56 mı kalan bunlar nakit akışı işte. Bu gelenler buraya. Dolayısıyla arkadaşlar bu sene 2025 yılında şu yılda Ocak'tan sonra nakit akışımın iyileşeceğini umuyorum ve hedefimize ulaşacağımızı umuyorum arkadaşlar. Hedef 66. Evet, şu an biz 38'de ama bakın 2024 yılında biz 10 aylık ortalamaya göre 66 tutturduğumuz 56, 61, 55 bu rakamlar güzel rakamlar. 50'nin üstü hep güzel. Hep güzel hedefler tutturmuşuk. Ancak işte 2025 yılında biz düzgün başlayamadık. Ancak Ocak Şubat'tan itibaren düzelteceğiz. Düzelteceğiz. Bir tek bu Ocak ayında büyük bir açığımız var arkadaşlar. Onu düzelteceğiz. Bundan sonra öyle bir harcama yapmayacağız. Yani bana dersin ha bir daha tatil yapacağım mı? Yapmayacağım. Bir daha telefon alacağım mı? Almayacağım. Bir daha 25 bin lira ödeyeceğim mi? Ödemeyeceğim. Şöyle dershaneyi kaydettik. Önümüzdeki yıl için kaydettik. Bu yılda burslu olarak gidecek 6 ay boyunca. 25 bin lira nakit, 25 bin lira taksit. Yani önümüzdeki aylarda taksit taksit gidecek bu. 25 bin liraya nakit ödediğimiz için bu ay yüklü miktarda geliyor bir ödeme. Onun için yapacak bir şey yok. Böyle Nakit akışımız düştü arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi bu dershane kayıt ücreti önümüzdeki yılın ücreti arkadaşlar. Biz ödemesini erken yaptığımız için ve yarısını nakit olarak ödediğimiz için dershane bize indirim yapıyor. Yani 80 bin liralık dershaneye 50 bin liraya yazıyor. Önümüzdeki yıl için 50 bin liraya yazıyor. Ekstra olarak 6 ayda burslu olarak, ücretsiz olarak, yani önümüzdeki 6 ay ücretsiz, önümüzdeki senede 50 bin liraya anlaştık. 10 bin liralık da kitabı bedava vereceğini söylüyor önümüzdeki sene için. Dolayısıyla böyle olunca biz de 25 bin lirayı nakit vermeyi kabul ettik. 25 bin lira nakit, geri kalanını 6 aya böl dedik. Bakalım ona göre bizden bu ay bu 25 bin lira çıkacak arkadaşlar. Onun için bu ay biraz sallandık. Yani bundan sonraki aylar inşallah düzeleceğiz. İnşallah şu yeşil hedefe ulaşacağız. Buraya ulaştığımızda yemyeşil yanacak. Bakın burada yemyeşil yanmış. Gördünüz mü? O zaman yeşil yanacak. Şu an ne yazık ki bakın kızarmaya başladı. Şurada iyice kızardık ama bir kere kızarmışık. Geri kalan iyi. Evet, harcamamak üzerine kuruyoruz arkadaşlar bütün planları. Yani harcamamak dediysem minimum harcama yaparak. Böyle hiçbir şey yemek değil. Çok iyi her şeyi yiyoruz. Biz her şeyi, her ihtiyacımızı karşılıyoruz. Sadece lüks değil. Olması gerekeni harcıyoruz. Bazen lükse kaçıyor. Tatil yapalım diyoruz. Öyle böyle diyoruz. İşte bu bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Tatile gittik. Üzerine hepimiz hasta olup geldik arkadaşlar. Öyle bir macera yaşadık. Yani tatil iyi gibi geliyor ama sonra bakıyorsun bir sürü insanlarla aynı ortamda virüs kapmışsın falan filan. Demem o ki arkadaşlar bu ayda hadi sakatlandık, düştü. 66'yı vuramadık. Önümüzdeki aydan itibaren artık 66 kesin. Öyle abuk subuk şeyler yok artık. Abuk subuk yerlere para harcama yok. Ha ne olacak? Dershane taksitleri olacak. O da 5-6 ay, 5-6 ay sonra o da olmayacak. Evet, bizim harcamalarımız bunlar arkadaşlar. Yani 30 bin gibi bizim harcamamız oluyor. Evimiz kira değil. Evimiz babamın evi. Babamın evinde oturuyorum. Ona rağmen, kira ödememe rağmen, ciddi bir harcamamız olmamasına rağmen 30 bin lira harcıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi günler.